Bir seçim daha kazanır mı bunu bilemiyoruz ama bir seçim kazandırılabilir. AKP'nin seçimi kazanma hali yok. Fakat muhalefetin yanlış bir siyaset izlemesi seçimi kaybettirebilir. AKP ve Cumhur İttifakı'nın seçimi kazanma ihtimali sıfır. Fakat muhalefetin hata yaparak seçimi kaybetme ihtimali hala var. Sorun burada. Şimdi tekrar konuya dönersek zaten HDP'nin Millet İttifakı ya da 6. masaya katılma talebi yok. Sadece diyor ki müzakere edelim, ilkeleri konuşalım. Yani bizimle de konuşun. Nasıl bir aday çıkaracaksınız? Ola ki biz de destekleriz. Konuşulmak zorundadır. Konuşulmak zorundadır ve bu tablo, şimdi dönelim arkadaşlar, milletvekili seçimlerinde oy oranlarını da hazırladılar. Biraz önce söylediğimiz bu yine adı geçen 16 ilde değerli seyirciler. Doğu ve Güneydoğu illeri. HDP beklendiği gibi bölgede birinci parti %48,6. Evlerde yüz yüze yapılan görüşme olduğuna göre bunu biraz daha yükseltebiliriz. Yani %50 civarında bir oyu var denilebilir. Hemen hemen her iki kişiden biri HDP'ye oy veriyor bölgede. Çok ciddi bir güç, çok ciddi bir oran. İkinci parti AKP %20,1. Hemen hemen Recep Tayyip Erdoğan'ın aldığı oyla aynı. Yani Cumhurbaşkanı adayı olursa eğer bölgeden alacağı oyla aynı. Burada en büyük sürpriz Cumhuriyet Halk Partisi. %3, 3,5 civarında olan 3,7 idi zannediyorum. Bölgedeki oylarını %15'e çıkarmış durumda. Öyle anlaşılıyor ki seçime doğru Cumhuriyet Halk Partisi, yani çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki yükseliş devam ediyor. AKP'deki düşüş de devam ediyor. Seçime kadar Cumhuriyet Halk Partisi bölgede çok belli ikinci parti olacak. Üçüncü parti İyi Parti %5,4 ki düşük bir oran bu. Dördüncü parti DEVA. DEVA'nın bölgede bir gücü var, %3,7. Burada bir kararsız seçmen var. Kararsız seçmenin önemli bir bölümünün Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelebileceği tahmin ediliyor. Böyle değerlendiriliyor. Bir tanesi bu. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Yani Cumhuriyet Halk Partisi bölgede ikinci parti olmaya doğru gidiyor. AKP'deki çöküş çok net. %40'lardan %20'lere kadar inmiş. Yani yarı yarıya bir oy kaybı var. Diğer partiler hemen hemen hiç yoktu hocam. MHP zaten yok.
Evet, evet.
Cumhuriyet Halk Partisi %3,7, devlet memurları vesaire ve bölgedeki ne diyelim Türkmen aşiretleri oy veriyordu. Türkler oy veriyordu bölgedeki. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin %15 gibi bir oy oranını yakalamış olması çok büyük bir başarı, çok büyük bir sıçrama. Geçen gün sözünü ettiğim benim Diyarbakırlı dostum zaten böyle bir öngörüde bulunmuştu. Cumhuriyet Halk Partisi büyük bir hızla ikinci parti olmaya doğru gidiyor. Çünkü bölgenin büyük aileleri Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılmaya başladı demişti.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurduğu Doğu Masası ki önemli, ya kamuoyunun pek dikkat etmediği bir gelişme ama çok önemli bir gelişim. Çok önemli bir girişim bu. Doğu Masası'nda bu bölgenin etkili aileleri yer almaya çalışıyorlar dedi. Bu bile Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara geleceğinin işareti olarak okunabilir dedi. Bu dostumuz iyi bir hukukçu, aynı zamanda iyi bir aydın dolayısıyla okuyan, Türkiye'yi ve dünyayı takip eden iyi bir aydın. Geçmişte siyasetten gelen bir aydın, yani siyaset yapmış bir aydın. Hem siyasi ağırlığı var hem de ailesinden dolayı bölgede dinsel bir ağırlığı var, bir kimliği var. Dolayısıyla bölgeyi iyi okuyan, nabzı iyi tutan birisi bu tabloda onu gösteriyor. Bir daha dönersek Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu arasındaki oy oranını arkadaşlar onu verirlerse o konuda bir şeyler daha söyleyeceğim. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun bölgede %45 oy aldığı düşünülürse eğer, Cumhuriyet Halk Partisi'nin doğal adayı olduğu gibi Altılı Masa'nın da doğal adayı haline gelecek. Şimdi bugün olmalı diye düşünüyorum. Benzer bir şeyi Bülent Kuşoğlu söylemiş. Diyor ki Bülent Kuşoğlu, Altılı Masa'da Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı çıkan yok. Kılıçdaroğlu dışında aday çıkarmak masayı sabote etmek demektir. Karşı çıkan yok diyor zaten. Peki karşı çıkan yoksa kim var, kim diyor? Bir Zafer Partisi Mansur Yavaş'ı göreve davet ettiğini söylemişti. Şimdi buraya bir mim koymak <clears throat> lazım. Ümit Özdağ ve Zafer Partisi. Ümit Özdağ bu talebi ve bir görüşme de yaptılar. Bu talebi karşılamadı. Buna olumlu bir yanıt vermedi. Doğru da yaptı. Diğer taraftan başka bir aday, potansiyel aday da var. Bütün kamuoyu araştırmalarında çıkıyor. Bakın bu sosyopolitik araştırma merkezinin yaptığı araştırmada da iki tane CHP'li daha konulmuş değil mi hocam? Evet. Ekrem İmamoğlu'nun ismi konulmuş oraya. Bunlara Ekrem İmamoğlu'nun bu tip kamuoyundaki tartışmalara, araştırma şirketlerinin ısrarla kendisini aday gösterme tutumuna karşı söyleyecek bir sözü olmalı. İşaret etmeye çalıştığım şey bu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını önlemeye dönük bir operasyonun yapıldığı da düşünülürse eğer, bir operasyonun yürüdüğü de düşünülürse eğer ve bu operasyonun arkasında Beşli Çete diye bilinen bir sermaye grubunun, AKP ile bağlantılı bir sermaye grubunun olduğu da akılda tutulursa bu açıklamaların yapılması elzemdir. Değilse belli ki Kılıçdaroğlu dışında çıkacak her aday veyahut Kılıçdaroğlu'nun işaret etmediği her aday ya da aday adayı Beşli Çeteyle iltisaklı, yani ilişkili bir operasyon adayı olacak demektir. Eğer aday olmak isteyenler varsa yapacakları şey partilerinin yetkili kurullarına başvurmak ve oradan çıkmaktır. Benim gözlemlediğim bu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne dışarıdan baktığımda bir siyasal gözlemci, bir gazeteci olarak gördüğüm tablo bu.
Evet.
Gördüğüm tablo bu. Buyurun hocam.
Evet, şimdi değerli izleyiciler, ne oluyor genel olarak? Yani